Sizlere dünyanın en iyi silah üreticilerinden olan Steyr firma şirketinin tabanca modellerini tanıtmak istiyoruz. Steyr şirketi 3 çeşit tabanca modeli, taktik tabanca modelini üretmiştir. Bunlardan bir tanesi en küçük olan modeli S modeli, kısadır. 10+1 şarjörü vardır. Şarjör kapasitesi. İkincisi M modeli 15+1. Bir de L taktik tam olan özel hareket birlikleri için, özel birlikler için 17+1 modeli vardır. Bunların teknik ölçüleri kısa model olanın namlusunun uzunluğu 92 milimetredir. M modelininki 102 milimetredir. L modelinde 115 milimetre namluya sahiptir. Steyr'de bilindiği gibi dövme namlu imal etmektedir. Namlular çok uzun ömürlü ve dayanıklıdır. Taktik kullanıma %100 uygundur. Steyr tabanca L modelini sizlere sunmak istiyorum. Görüldüğü gibi el ergonomisi çok uygun. Şu açı kesinlikle ani hedef alabilme imkanını sağlar. Baktığınız zaman açı tam elinize uygundur. Hatta gözü kapalı bile baktığınız zaman direktmen eliniz tetiğe gider. Ne yukarı kavrar ne aşağıya. Yani direkt oturur. Burası el formuna çok uygundur. Oturduğu için hedefe anında böyle almak istiyoruz. Silahımız bu şekilde iki tane adet yedek şarjörle beraber ve özel emniyet kilitli anahtarıyla beraber gelmektedir. Silahın ergonomik yapısı diğer silahlara göre göze batmaktadır. Bu gerekse elin oturma yeri, insan elini kavraması, gerekse bu açının insanın tetiğe gitme açısının yani ani şekilde hedefi kavrayabilmesi bakımından çok uygundur. Piyasada olan elle nişangah arasındaki yüksekliği en alçak olan ölçüye sahiptir. Bu da geri tepmeleri engeller, silahın şahlanmasını engeller. Silahın açısı önden direkt ele vurur, avuç içine. Şahlanmaz. Silahımız görüldüğü gibi bütün aksamları çelik, sadece sap kısmı polimerdir. Şarjör mandalları hem sağ hem sol ele uygundur. Yerleri değiştirilebilir.
Silahımızda özel anahtarlı emniyet kilit sistemimiz vardır ki insanlar evinde silahını kilitleyip güvenli bir şekilde saklayabilirler. Bunun haricinde de tetik emniyetimiz mevcuttur. Opsiyonel de manuel emniyet buraya gelmektedir. Silahımız çok basit şekilde sökülür. Sökülmesini gösterebilirim. Düğmeye küçük bir şekilde basıyorsunuz. Mandal aşağı gidiyor. Bu şekilde çıkıyor. Silahın içindeki tüm hareketli aksamları, tüm tetik tertibatı hepsi çelik kasa içerisinde muhafaza edilmiştir. Bu yüzden sağlıklı, sağlam ve güvenilir bir çalışma sistemine sahiptir. Bildiğiniz gibi silahımızın üst kapak takımının icra mili çeliktir. Özel bant yay vardır. Kırılma anında bile devamlı çalışabilir. Hiçbir şekilde tıkanma yapmaz. Namlumuz özel dövme namludur. Namlu et kalınlığı diğer silahlara nazaran daha kalındır ve bu da silahımızın uzun ömürlü olması, namlunun daha dayanıklı olmasını sağlar. Görüldüğü gibi fişek yatağı da her tarafı tamamen kapalı şekilde çelik muhafaza içerisindedir. Bazı silahlarda bunların yarısı yoktur. O da yani atıcıya güvence vermez. Ayrıyeten silahımızda doluluk boşluk oranını görmek için ayrıyeten bir pim vardır. Doluluk oranı içeride fişek olduğu zaman, hazne yatağında fişek olduğu zaman bu ikaz eder, içerisi doludur diye. Bunu da görebilirsiniz o şekilde. Yeniden silahımızı toplayalım. Silahımız kurulmuştur. Kurulu olduğu zaman zaten gördüğünüz gibi tetik öne çıkar. Silahımızı resetleme yeri, yani dediğimiz kurma yeri 4 milimetredir. Şu an yani dalında en kısa resetleme, en kısa kurma mesafesi olan tabanca unsurunu korumaktadır.
Silahımızın ergonomik yapısı diğer silahlara nazaran kendisini belli eder. Yani görüntü açıdan bile farklıdır. En güzel unsurlardan bir tanesi de silahımızda Picatinny ray sistemi vardır. Buna fener, lazer takılma imkanı sağlar. Patentli emniyet sistemi mevcuttur. Bu da silahla beraber verilen özel anahtarla veya kelepçe anahtarıyla opsiyonel istediği zaman müşterimiz onunla da yapılabiliyor. Onlarla da kilitlenebilir. Eve gittiğiniz zaman silahınız dolu bile olsa kilitliyorsunuz. Ve bu şekilde kesinlikle silahınız çalışmaz. Bu da yani istenilemeden şahıslar zamanı tarafından kullanılamaz silahınız. Açıyorsunuz. Emniyet açıktır. Silahımız çok çabuk sökülüp takılabilir. Yani temizlik bakımından çok rahattır. Silahımız budur. Silahımızı hızla parçalayalım. Gördüğünüz gibi bu pim eksen çıkıyor. Multifonksiyonel kasa dediğimiz silahımızın içindeki bir kasa mevcuttur. Silahımızın sadece kabza kırımı plastiktir, polimerdir. Görüldüğü gibi.